Mete Kalkavan'ın ilk düdüğüyle Galatasaray Fiorentina maçı başlıyor. Sanki bir Avrupa Kupası maçı. Müthiş bir atmosfer. Bir yıllık kiralık olarak anlaştı Juventus'ta Galatasaray. Hamit. Hamit çok güzel pas. Necati vuruşu, gol pozisyonu olabilir. Elmander. Elman kadro, yıldızlarla dolu bir kadro. Uyum sağlarsa çok can yakabilir bu sezon. Elmander bu arada. Araya girdi. Selçuk'la oynadı. Valero'nun presi var. Selçuk kaptırdı, sonra kaptı. Selçuk çok sert vurdu Selçuk. Sergilediği performans gelen şampiyonlukta en önemli faktördü. Galatasaray tribünlerinde hala hareketlilik devam ediyor. İstanbul trafiği nedeniyle hala stada gelmeye çalışan taraftarlar var. Paslaşarak kullandı Galatasaray. Emre uzak mesafe sert vurdu Emre Çolak. Şansını denedi. Hamit kendisi kullandı. Kafa vuruşu Elmander'den, son anda Viviano. Yerde sekti top, Viviano tereddüt etti ve çok sert bir vuruş olmasa da topu kornere tokatladı. Emre bomboş. Emre Çolak. Emre Çolak ortası arka direğe, top direğe çarptı. Çok enteresan bir pozisyon. Efsane iki ismi Fatih Hoca'nın yardımcıları artık onlar. Maçta Galatasaray adına önemli anlar. Elmander'le gole yaklaştığı an ve az önceki ilginç pozisyon. Emre belki orta yaptı burada. Büyük ihtimalle orta yaptı. Elmander'i düşündü Emre Çolak. Top çok ilginç bir falso alarak üst direğe çarptı ve sonuç alamaz istedi. Yine paslaşarak kullandılar. Şimdi Emre Çolak, Selçuk baktı ceza sahasına. Ortası arka direğe, gol pozisyonu olabilir. Çok kritik bir müdahale. Fiorentina savunmasından kritik müdahale. Bu arada Necati Ateş. Emre presi sürdüren isim. Oliveira kaptırdı. Galatasaray yine ön alanda 5 kişiyle pres yaptı, sonuç aldı. Engin, Engin, Necati çok iyi geldi Galatasaray. Elmander! Müthiş bir organizasyon. Çok iyi geldi Galatasaray. Elmander şansını denedi, az farkla dışarı gidiyor. İşte pozisyon. Engin harika kaldırdı. Necati'den kafa pası. Necati'nin pasında Elmander. O kadar çok golünü izledik ki hem Premier Lig'de hem Süper Lig'de bu şekilde. 9. Vargas. Ortası yine Semih. Oliveira'nın vuruşu. Offside, offside, offside. Muslera yine müdahalesini yaptı. Ray kullanacak taç atışını Eboué. Uzun bir taç atışı kullanma hazırlığında.
İyice gerildi fil dişili oyuncu. Oynayacağı grup maçları çarşamba günleri sadece D-Smart'ta olacak. Umut şansını deniyor. Kalecinin büyük hatası, inanılır gibi değil. Viviano yıkılıyor ve Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Viviano sakatlandı. Monte şimdi topu filelerinde gördü. Umut çapraz pozisyonda yerden vurdu ve hemen değişiklik istedi. Selçuk'un etkili pası. Umut Bulut bekletmeden kaleyi düşündü. Orada life atmış olabilir. Akla gelen ilk senaryo bu. Ve şimdi sağlık görevlileri de oyun alanına giriyor. Umut Bulut da Galatasaray formasıyla TT Arena'daki ilk golüne böyle imza attı. Akiliani tek top ceza sahasında tehlike, Fiorentina ata, El Hamdui, Fernando Muslera. Biraz da şansının yardımıyla top kucağında kaldı Muslera'nın. Fiorentina'nın en tehlikeli atağıydı bu. İşte pozisyon, offside yok. El Hamdui bekletmeden vurdu. Muslera'da kaldı top. Amrabat'a doğru. Amrabat. Elmander şimdi o noktada. Jovetic'e doğru. Offside yok. Jovetic. El Hamdui sağ çizgide boşluk var. Cassani tehlikeli geldi Fiorentina. Cassani, Muslera'nın müdahalesi var. Pascual bıraktı. Hakan yanında. Hakan Balta. Hakan döndü, Yekta Kurtuluş. Yeniden Hakan'a iyi pas. Umut Bulut. Umut baktı kaleye. Umut gol pozisyonu Umut. Etkili geldi Galatasaray. Umut istediği vuruşu gerçekleştiremedi. Yekta da oyuna girdikten sonra Selçuk İnan'ı aratmadı. Bu arada Hakan yerde kaldı. Az önceki pozisyonda önemli bir sıkıntısı yok. İşte Galatasaray'ın etkili geldiği an Umut yerden sert ama isabetsiz bir vuruş. Umut'un presi var. Locatelli uzun oynadı. Yine kullandılar. Kale sahası içinde top direkten dönüyor. İkinci pozisyon dışarı gitti. Fiorentina'nın en etkili hücumunda belki de Mor Menekşelerin en etkili ismi golü kaçırdı. Ronaglia ilk kafa vuruşu Jovetic'ten, Muslera'nın müdahalesi direkt ardından Ronaglia.
Zor pozisyonda Umut'un koşusu var. Kulya Umut'a. Umut ceza sahasında, Burak yanında Umut. Ne orta ne şut ne de Della Rocca. Şimdi pası iyi noktaya. Ceza sahası içinde Fiorentina, Jovetic gol pozisyonu ve top bir kez daha dışarı gidiyor. Mutlak gol pozisyonunda Ljajic sonuç alamadı. Tekrar izliyoruz. Offside yok. Muslera güven vermeye devam ediyor sezon öncesinde. Galatasaray'da Amrabat hemen kullandı. Burak ceza sahasında. Burak pasını aktarabilecek mi Burak Yılmaz? Forma şansı azalan Adriano. Bakalım o bölgeye bir transfer gerçekleşecek mi Galatasaray'da? Aydın önünde boşluk. Aydın sert vurdu. Aydın, Lupatelli. Semih. Ve karşılaşmanın hakemi Mete Kalkavan 90 dakikanın son düdüğünü çalıyor. Görüntüdeki Umut Bulut'un 47. dakikada kaydettiği golle Galatasaray Lazio'nun ardından